Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzu yine böyle bir üzücü haberle açtık. Şimdi diyeceksiniz yine ne oldu? Ee, dişimizi arkadaşlar maalesef yuvada yumurtaların üzerine ölü bulduk. Yumurtalarını kaydırdık. Umarım o yumurtalardan yavrular çıkar. Umarım ölmemişlerdir ve umarım doludur. Ee, çok hani özenle büyüttüğüm bir e, takımımın yavrularıydı. E, tak, yani takımın zaten e, kendisi bana aitti. Yavrularını ürettim. Yavrularını da eşledim. Ama maalesef e, ölümüne engel olamadık arkadaşlar. Yani hani e, çok kötü bir şekilde ölmüş, onu söyleyeyim öncelikle. E, yuvada yumurtaların üzerinde yatarken e, ölü bulunca ne olur? Yumurta sıkışması olur. E, şimdi diyeceksiniz bu yumurta sıkışması neden oluyor? Arkadaşlar bunun e, tek bir sebebi yok. Hani bazen böyle üst üste geliyor. E, ama hani kuş e, yedi ay civarında falandı. Öyle anlatayım ben size. E, çok erken eşleyip yavru aldığım bir kuştu. Erken dediğim e, hani anne babayı ürettim. O önceden üreyen bir takımım. Onun yavruların, yani yumurtasını erkenden koyup aldığım için yavru da yedi ay civarında falandı. Erkenden kastım o. yedi ay civarında olan bir kuşta da yumurta sıkışması hani bir dört aylık kuşa göre çok çok azdır. Ama benim şu anda dört beş aylık yumurtlayan, e, engel olamadığım salmada yumurta atan kuşlarım oldu. Çok şükür onda sıkışma olmazken bu maalesef e, ölmüş. Yani bu şekilde bulduk. Bunu da nereden anladım? Şu şurada bir yumurtanın zaten kırıldığı böyle nasıl bir his biliyor musunuz? Hani böyle yumurtanın içinde böyle katlandığını, elime geldiğini hissediyorum. Öyle bir his. Ee, kötü tarafı şu, dilini ısırmış arkadaşlar. Dilini ısırmış. Ee, maalesef bunu bu şekilde bulduk. Bu lutino dişimiz kimin dişisi onu da söyleyeyim. Şuradaki oğlumun dişisi. Aha da bu oğlumun. Yani şaka gibi oğlan, öyle söyleyeyim size. Vallahi çok mükemmel bir erkekti. Allah nazarlardan saklasın. Dişisini, yani şunun şu canlı halini görün diye söylüyorum. Bakın arkadaşlar, dişi bunun birebir aynısıydı ve hani onun da bundan hiçbir farkı yoktu. Maalesef bu şekilde ölü bulduk kızımızı. Benim kendi yavrularımdan kırmızı gözlü dişi. Ee, güzel, tam böyle üretim zamanına gelmiş. Özene özene yetiştirdiğim e, bir kuşumu maalesef bu şekilde kaybettim. Yani tüy yapısından falan zaten belli oluyordur ne kadar kaliteli ve özenli oldu ama işte bazen böyle şeyler yaşıyoruz. Bu da bizleri üzüyor yani. Çok kötü bir ölüm, onu söyleyeyim. Hani hiç beklemediğim bir ölüm. Son dönemlerde işte bazen böyle bazı şeylerle baş edemiyoruz. Bazen bu tarz şeylere bizim gücümüz yetmez maalesef ki. Şöyle onu da arkaya koydum. Bazı şeylere maalesef ki arkadaşlar gücümüz yetmiyor ve e, bu da onlardan biri. Hani o dişinin orada yumurtanın sıkışıp yumurtaların üzerinde ölmesi falan filan, hani gerçekten e, Hiç aklımın ucundan geçmez ki. Hele o dişinin olacağını hiç düşünmezdim. Ondan daha küçük yumurtlayan dişilerim var benim. Hemen e, şöyle göstereyim. beş aylık bir kız. İki tane yumurtası var. Ha, beş aylık yumurtlamaz mı? Yumurtlar. Çünkü bunlar hep salmalı çiftleşen kuşlar. Bakın arkadaki. Onun kardeşi. Bakın görüyorsun yumurtası var. Yani bunlar da gördüğünüz üzere hani genç kuşlar. Bunda var mıydı? Aha. Allah nazarlardan saklasın. Üç tane de bunda var. Müthiş bir takım oldu bunlar da. Ha, bunlara gelecek emanet edilir. Bunlar gelecek mesela benim e, gerçekten sağlam takımlarımdan. Bakın burada bir tecrübeli kızım var. Bak. O da yumurtladı. Maşallah. Yani birçok takımda yumurta var. O yuva açılımını yakın bir zamanda yaparız ama e, şu on bir numaranın dişisinin ölümü beni gerçekten mahvetti ve yerine koyabileceğim bir lutino dişim yok. İşin kötü tarafı da o. Yani ben onun yerine bir lutino dişi ayarlayıp maalesef ki koyamam. E, çünkü elimde fazlalık yok. Sırf onu eşlemek için de e, lutino bir dişi ayarlamak e, zor olur ya. Hani erkeği verir miyim? Ya erkek de çok değerli benim için. Yani nasıl olsa vereceksin, hadi ver gitsin diyenler de olacaktır ama e, gerçekten çok değerli kuşlar, öyle söyleyeyim. Benim gözümde kendi yavrum. Bir de böyle hani yavrusunu alamadım ya. E, en çok da o üzüyor beni. E, bunun dışında hani tüydeydi mesela şu erkek. Bu da bize, biraz bizi üzdü. Tüydeyken eşe atmak durumuna kaldık. Tüydeyken eşe atarsanız eğer tüyün son demlerindeyse tüyden çıkartır kuşu. Ama şöyle bir sorunla karşılaşırsınız. Birçok yumurtasını da boş atar. E, dişi de böyle bir durumla karşılaşırız. Ee, eğer ki tüydeyken erkeği eşlerseniz ve o da dişisini yumurtlatırsa e, zaten genelde çok kızgın olan dişilerde bu durumu görürsünüz. Dişi hemen yumurtlar. E, hatırlar mısınız bilmiyorum ama eşledim, hemen yumurtlamıştı bu. İki gün sonra mı ne yumurtayı atmıştı. Burada da bakın mesela kaydırdığım yumurtalardan da var. Oha oha hemen hemen hemen. Tamam, sakin sakin. Heh. Yani böyle e, kızgın kuşlar oldukları için yani bunlar da genelde çok şükür sıkıntı çıkmıyor ama mesela bu kuş da dişiyi görüyorsunuz. Bu kuş e, dört dört buçuk aylıkken falan ilk yumurtayı attı. Bu benim arkadaşımdan gelen kuş. dört dört buçuk aylıkken ilk yumurtasını attı mesela orada. E, bu bu muydu ya? Yok pardon pardon bu değildi, bu değil bu.
Buradaki kuş arkadaşlar dört dört buçuk aylıkken ilk yumurtasını atan kuş. Salmada kardeşiyle kavga eden var ya o. Yani hani bu kuşlar çok çabuk eşe geliyorlar. Hani çek kuşlardan çok rahat bir şekilde beklerim. Ama bu sefer benim rainbow'lar da çok çabuk eşe gelmeye başladı. Hani çok şükür onlarda öyle bir durum çok e, söz konusu olmuyor. Bunlarda da yetişkinlerde bu durumu yaşadık. Hani yavru aldığım yetişkinlerde böyle bir durum yaşamak da bana bir garip geldi açıkçası. E, onları da hatırlar mısınız bilmiyorum. Ayırdık bakıyoruz. E, bu arada ilerleyen günlerde şunu deneyeceğim. E, şu papağanlara bir e, un kurdu denemesi yapacağız arkadaşlar. İlerleyen günlerde onları da yapacağız. Bir mama videosu hazırlayacağım size. E, o da aklımda mama videosu isteyenler vardı. Valla onların e, isteklerini yerine getiremedim. Kusura bakmasınlar. Ama aklımdasınız. Onu da halledeceğim. E, o mama videosu isteyenlerin de isteklerini yerine getireceğiz. Merak etmeyin. Ortalık bir sakinleşsin. Ben şöyle bir rayına oturtayım şurayı. Daha yeni yeni kendimize geliyoruz. Yeni yeni toparlanabiliyoruz. O eksiklikleri yeni yeni halledebiliyoruz. Ee, bunlara mesela şu papağanlara özel bir alışverişe çıkacağım. Bir alışveriş yapacağım. Malzemelerimiz gelecek. Vlog tarzında onu da halletmeyi düşünüyorum. Yani sizin için bayağı bir aklımda e, video alternatifi var. Yalan yok ama e, biraz sabır gerekiyor sadece. Çünkü e, benim de hani dediğim gibi zaman bağlıyorum bir yere. Kendi mesleğimde yapıyorum. Beni yoran zaten o aradaki zaman dilimi. Yani o zaman dilimi belki bana kalsa daha farklı şeyler. Yani bana kalsa dediğim e, dört duvar arasında bana kalmasının bir önemi yok. Bana önemli olan e, dışarıda kalması. Benim de ona göre yani bu üretimlerde falan video çekmem. Yoksa hani ben orada kanalla ilgilenmişim. Yok işte e, ne bileyim alışverişimi internetten yapmışım. Bunların çok önemi yok. Önemli olan benim sizlere bunları canlı canlı gösterebilmem. O yüzden e, şu an onun için çabalıyorum. Valla e, onun için de birkaç böyle bir şey söyleyeyim size. E, bizim muhtemelen iş yeri Haziran'a sarkacak. Yani isyanlardayım artık. Ya benim işime geliyor da zaman konusunda beni çok sıkıntıya sokuyor. Ee, Haziran'da bitmesi ne demek arkadaşlar benim iş yerimin? Yani yazın başına kadar kilidim. Zaten eğer öyle bir şey olursa ve yaz hani Haziran'da gerçekten biter ve o işi tamamen teslim edebilirsek, bizi bayağı bir koşturdular. Yok teslim edecek, yok işçiler gidiyor, görevlendirmelerin şekli şemali değişecek. Bir ton dosyayla uğraştık. Ee, onlardan sonra işte Haziran'a sarkacağı söylendi. <laughs> Sonra ne oldu peki? Dediler ki ya işte e, burada işte ekiplerin şu kadar kısmı gidebilir, bu kadar kısmı gidebilir. Bizim tekrar bir iş karmaşaya döndü. Benim bütün planlar suya düştü. Ben diyordum ki Mart, hadi Mayıs gibi bitse diyordum. Mart, Nisan, Mayıs o aylarda hadi bitse ben en azından e, bir işlerimi yoluna sokarım diyordum ama muhtemelen ben kuşlar e, Bitirene kadar, üretimimi bitirene kadar, yani bu sezon sonlanana kadar bu iş devam edecek. Zaten o sürede de yaz, yazda bir çalışmam. Ee, yaz aylarında kesinlikle çalışmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, o süreçte de ne yaparız? Sizlere yeni kuşlar <laughs> getiririz. Vallahi aklımda var yani bir şeyler. Ee, yalan yok, benim aklımda şey var. Papağan. Ee, el besleme papağanlar. El besleme papağan getirip arkadaşlar mamasıyla, aparatıyla tamamen eğitime hazır şekilde sizlere vermek var. Ama e, bu tamamen yani çok ilerideki bir süreç. Bunu şu anda planlamasını yapmak doğru değil. E, zamanın bize neyi göstereceğini bilemeyiz. Belki farklı projeler çıkar, belki farklı şeyler çıkar. E, o yüzden şimdiden e, böyle heveslendirmek istemiyorum sizi ya da ne bileyim ben de çok fazla heveslenmek istemiyorum. Çünkü ben bir şeyi böyle aklıma koyduğumda genelde e, hemen yapmak istiyorum. Biraz öyle bir tez canlılığım var. E, bunu da yapmak istemediğim için şu an çok fazla dillendirmeyeceğim. Ama gerçi bütün olayı da anlattım size. Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi maşallah bu takım da iyi de ben bunları da ayıracağım. Yani kaçarı yok, onlar da bir ayrılacak. Bir tane dişim var. Nerede o kız? Lan ne oldu? Niye kabardın? Pişt. Ha, bir şey yokmuş. <laughs> Vallahi bir şey oldu zannettim ha, korktum. Bakın kızıma bir bakın. Kızıma kızıma. Allah'ım iki tane yumurtası var benim kızımın. Ha, bakın arkadaşlar bu da genç yumurtlayanlardan. Yani e, var böyle üç beş tane dişi var. Çok erken eşe gelip de benim durduramadığım, salmada sürekli çiftleşen yumurta oluşturan. Onlar atar atmaz zaten çiftleşen kuşlar. E, zaten hani bu da onlardan biri. Ben de e, bunları ziyan etmemek için, değerlendirmek için mecburen eşe attım. Hani dedim ki bunlar salmada yumurtlaya yumurtlaya vücudundaki kalsiyumu boşa harcaya harcaya tepinip duracaklarına gidelim az bir şey eşe atalım diye düşündüm. Ee, eğer hani zaten bir sorun olursa müdahale ediyoruz diye. Ulan onlarda olmadı gitti yetişkin kuşlarda tecrübeli hiç bir sıkıntı çıkartmayan kuşlarda yumurta sıkışması oldu. Ee, ama o Lutino yedi aylık bir kuştu. Hani gerçekten e, benim tam böyle tecrübelenir, bu damızlık olur diyebileceğim bir kuştu. Ama bu oğlumu tek bıraktı. Oğlum da çok kızıştı. Bunun yanına bir dişi var mı bakayım atabileceğim ama yok galiba ya. Yavrular var hep. Şimdi yavruyu da bekleyemem. Hani e, bunu da vermek istemiyorum. Ne yapsam bilemedim. Neyse bir karara kavuşturacağız onu da. Zaten Rainbow, hani şimdi onu çeksem yerine şu salmadan Rainbow erkeği oraya koysam, üretmeye kalksam yanına koyacağım dişi yok. İki tane dişim var. Ee, geri kalan dişilerim de burada yetişiyor. Onları da gidip yanlarına atmak istemiyorum. Çok ufaklar. Çünkü yuvalıkları çıkartma durumum yok. Ee, kapılarını söktüğüm için. Çıkartırsam beni çok uğraştıracak çünkü. Kapıyı tak git ayarla bul falan. E, onunla da uğraşmak istemiyorum. Yani nereden tutacağımı şaşırdım. Nereden tutsam elimde kalıyor.
Söyle. Ne yapalım? Yani siz söyleyin. <laughs> Bana ne yapacağımı söyleyin. Ona göre ayarlayalım. Ee, yorum kısmına yazın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, pek o lütino'nun ölmesi iyi olmadı ama en azından e, diğer kuşlarda yumurtlama durumlarının olması e, beni de çok mutlu etti. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.